Merhaba sevgili dostlar. Beylerbeyi parkımızdan yine görüntü, bu ikinci bölüm. Burada birçok turist var. Şöyle oturanlara bir soralım bakalım. Şunlar röportaj verir mi acaba? Bir bakalım. Merhabalar.
Merhaba abi.
Merhaba.
Where are you from?
From Indonesia.
Uh, we are from Indonesia.
Endonezya.
Evet.
Evet.
Welcome to Turkey.
Thank you.
Hoş, hoş bulduk.
Hoş.
Bosporus Hov.
Bosphorus çok çok güzel.
Çok çok güzel.
Türkçe biliyorsunuz.
Çok az little little.
Az biliyorsunuz. Az biliyorsunuz. Nasıl, beğendiniz mi buraları?
Ne?
Ne?
Beğendiniz mi? Beautiful.
Oh, ya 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 ya.
Ayo.
Yeah.
Indonesia beautiful country.
Your names?
Benim adım Angie.
Benim,
Angie.
N G.
Evet.
benim adım Ike.
Your
Ike.
Tiki.
Ike.
<laughs> Şey
<laughs> Tamam.
Çok zor ya.
yapamıyorum.
Tamam tamam.
Nasıl buldunuz buralar? Güzel tabii ki. Öğrenci misiniz burada? Türkiye'nin için turist olarak mı geldiniz?
Uh, holiday. We are come for holiday.
Ha, I am understand.
Ya.
Yeah.
Turist.
Ya, turis.
Tourist.
<laughs> Okay.
Evet.
Thank you so much.
Rica ederim. Rica ederim.
Evet değerli arkadaşlar. Çengelköy T V'den herkese kucak dolusu sevgiler. İşte e, Endonezyalı turistlerle bir röportaj yaptık. Türkçe'ye çat çat pat biliyorlardı. E, kendilerine teşekkür ettik. E, burası gerçekten güzel memleket. Yani Beylerbeyi'miz gerçekten de güzel. Bir Çengelköylü olarak Beylerbeyi'mizi de tanıtıyoruz. Buraya gelin. Termosa çayınızı alın. Eşinizle, dostunuzla birlikte çay içebilirsiniz. Güzel boğaz havasının eşliğinde. Öyle. Neyse. Sevgili dostlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.